Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Şu anda yukarıda birileri var. O yüzden burada fazla şey yapamıyorum. Şimdi burası da arkadaşlar bizim arkadaşla bulup açmış olduğumuz yer. Şu an Prometheus cihazımızın durmuş olduğu yer kapak arkadaşlar. Biz kapağı biraz genişlettik. Aslında orası bir el girecek kadar açıktı. Arkadaş dedi ki bak bakalım burada bir şey olur mu? Neyse elimi içeri bir attım, kum. Boşalttıkça geliyor, boşalttıkça geliyor. Dedim evet var. Neyse cihazı getirmem lazım dedim. Sonraki gün cihazı getirdik tabii. Baktım değerli modları da falan veriyor. Herhalde biz kasa olarak düşündük. Sonra baktık. Herhalde dedik mezar odası, mezar odasıdır. Tabii sonra tünelin içeriye doğru gittiğini gördük arkadaşlar. Artık mahzenlere, odalara buradan ileriye doğru devam ediyor. Şimdi ben önünü temizleyeceğim. Açmışız zaten önünü. Görünmesin diye kamufle ediyorum. Burada yerler sıkıntılı arkadaşlar. Şu anda yukarıda da insanlar var. Tam burayı görüyor. Aksi gibi de burayı görüyor. Yani işlem yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz onların yüzünden. Bak sabahtan beri gelmişim, bekliyorum burada. Gitsinler de işlem yapayım ama onlar da gitmek bilmiyor. Cihazlardan burada gezmek ayrı bir sıkıntı ya. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Evet, Rabbim burayı açmayı nasip ettiği için ona binlerce kez sonsuz hamdü senatı sanalar olsun. Sonunda bir yer açmayı nasip etti Rabbim. İnşallah gerisini getirmeyi, muvaffak olmayı da nasip eder. Buranın da malzemesi tam şu girişin orada arkadaşlar. Tam şurada. Şu parmağımı gösterdiğim yerde. İçeri de şimdi detaylı bir şekilde çekeceğim. Benim gözden kaçırdığım bir şey olursa artık akşama nasipse videoyu reis atacağım. Siz bakarsınız arkadaşlar. Ben içeriği güzelce çekeyim. Evet reisim. Senin cihazlarınla beraber şu içerileri güzelce önce açılmış haliyle de alalım. Tabi Rabbim sana hamdolsun. Açmayı nasip eylediğin için büyük Rabbim. Evet. Yalnız arkadaşımız korktu. Ben dedi daha artık bundan sonra gelmem. Dün o üstte birini görmüş. Adam yani insan. Ondan sonra korktu ama tabi onun korkusu farklı şeyler arkadaşlar. Korkuttular onu burada. Cinler korkuttu. Girmesin diye. Bakın arkadaşlar şöyle baktığınızda buranın kapağı belli oluyor zaten bakın. Şu kemer şöyle geliyor aşağı. Burada aşağı. Bura normal kırılacak. Bakın şurası kil yapısı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar kil. Buralar kil yapısı. İçerisi komple dolgu. Şimdi ben içeriye doğru gireyim. Evet arkadaşlar.
Mükemmel.
Burası dar alan yani, girmek de zor. Ama nasıl gireceğim onu bilmiyorum. Neyse bakalım. Bu şekilde kendimizi içeri atmamız lazım. İçeriye çıkıp güzelce göstermemiz lazım. Evet arkadaşlar, tekim, kimse yok. Mecbur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sürünerek de olsa içeriye gireceğim nasipse inşallah. Evet reisim. İçerisi hep oksit. Vallahi tünel devam ediyor reisim. Aha. Olduğu gibi devam ediyor. Şimdi ben içeriği böyle güzelce çekeyim. Akşama videoyu nasipse atacağım sana reisim. Şimdi dolguyu boşaltmam lazım tekim. Zor oluyor. Gerçekten çok zor oluyor. Yani bugün de çalışma yapmak için geldim buraya. Şuraya boşaltacağım. Zemine inip oradan artık yavaş yavaş boşaltarak devam edeceğim ama ana malzeme hediyesi şurada reisim. Ah, tam şu taşın altında. Tam burada. Ona bakacağım. Buradan küp parçaları sürekli çıkıyor reis. Bak daha bakayım arka çarpmadı onları. Ha. Evet arkadaşlar bakın. Buralardan hep küp parçaları çıkıyor. Midye kabukları. Bakın şu küpü görüyor musunuz? Heh, bak bu dibi. Büyük bir ihtimal dibi. Baş tarafı değildir. Aha. Yani daha neler çıktı, daha neler attık. Dün bir tane böyle bir kemik çıktı oradan. Yumurta kabuğu çıktı. Artık o açık olan yerden bir hayvan içeri girmiş, yılan mı girmiş, kaplumbağa mı artık başka bir şey mi girmiş bilmiyorum reisim. Ama onu gördüm içeride. Onları aldık attık tabi. Evet orası öyle boşluk reisim. İçeriye doğru gidiyor. İlerleyen zamanlarda Allahu Teala nasip ederse, işte atmayı nasip ederse Rabbim tekrar devam edeceğim ama benim gözden kaçırdığım, göremediğim bir şey de olursa evet uyarırsanız sevinirim arkadaşlar. Reisim. Evet cümlenize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Rabbim tekrar herkese kazasız, belasız, bol bereketli nasipler versin. Lion'u kullanan o arkadaştan burayı ben aynı günde açtım. O orayı açtı, ben burayı açtım. Bakalım nasibimize ulaşabileceğiz mi? O arkadaşımız da biz de inşallah Rabbim herkese kazasız belasız bol bereketli nasipler versin. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz, saygılar. Görüşürüz reisim. Hayırlı iftarlarınız olsun. Allah'a emanet olun.